Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Edi Rama'dan Başkan Erdoğan'a teşekkür, destek ve tebrik geldi. Kıymetli izleyenler, Arnavutluk Başbakanı Edi Rama, Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması'nın süresinin uzatılmasındaki rolü nedeniyle Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı kutladı. Rama Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması'nın süresinin uzatılması ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın rolünü değerlendirdi. Karadeniz Tahıl Girişimi'nin 2 ay daha uzatılmasını memnuniyetle karşıladığını belirten Rama, kritik rolünden dolayı Recep Tayyip Erdoğan'ı bir kez daha tebrik ediyorum. Dünya piyasalarına kesintisiz bir şekilde hayati tahıl arzının sağlanması, dünya çapında gıda güvenliğinin sağlanması için kritik öneme sahiptir ifadelerini kullandı. Anlaşma, Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle baş gösteren gıda krizini önlemek için iki ülke arasında Türkiye'nin girişimleri ve Birleşmiş Milletler'in kolaylaştırıcılığıyla 22 Temmuz 2022'de imzalanmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün yaptığı açıklamada imzaladığı günden bu yana çeşitli defalar uzatılan ve 18 Mart'ta sona ermesi beklenen anlaşmanın 2 ay daha uzatılmasını duyurmuştu. Edi Rama, "Türkiye bizi büyük bir krizden kurtardı. Biz de Türkiye'nin ne zaman başı sıkışırsa onun yanında olacağımızı ifade ediyor ve Türkiye'nin dostunun dostu, düşmanın da düşmanı olacağını şimdiden ifade ediyoruz diyerek Türkiye'ye karşı çok büyük bir destek verdiğini tüm dünyaya ilan etti. Değerli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki son dakika haberimizde yeniden birlikte olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.